Mısın? Pişman mısın? Pişman mısın öldürdüğüne? Peki niçin tutuklandın Kerim? Bir şey söyle. Ne, bunu dinleyecek ailen. Annene ne söyleyeceksin? Programı Kerim.
Kerem mi?
Yasin'i de alacağım ya hanım hangisi? Yasin'i de. Ne kadar borcu vardı Kerim'in size? Kaç para için öldürdünüz? Evet. Niçin öldürdünüz Kerim? Kerim pişman mısın? Kerim! Bir şey söylemeyecek misin?
Bir tane bir.
Niçin tutuklandın? Niçin tutuklandın?